Sevgili izleyenler, hanımlar, beyler, işte fil dişi sahillerinden canlı yayındasınız. AKINSOFT T V'den canlı yayındasınız. Hazır mıyız? Isınma hareketleri devam etsin. Çekilişe geçeceğiz az sonra, az sonra. Oyun beşer kişilik iki takım arasında gerçekleşecek. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızdan ilk açılışına bakıyoruz.
Uğur Yener E T Y Bilişim.
Uğur, uğurlu sayıyla başladık. Canlı yayında Plaj Voleybolu AKINSOFT T V'den canlı canlı. Tamamlanan on beş dakikalık periyotta süre tamamlanmasının ardından
Yapıtek Bilgisayar Muhammed Yazıcı.
Muhammed Yazıcı şu an idmanlarda. Devam ediyoruz. İlhan bak ben sana dedim. Tamam. Şöyle çekiliş yapın. Çekiliş ondan sonra forma Dilaver Bey.
Donanım Bilgisayar Mehmet Kalça.
Mehmet vallahi hazır giyindi adam biliyorsun maşallah. Evet, beşer kişilik gruplar ayrılsın. Beş kişi tamamlandı galiba. iki, dört, beş.
Tavsu Köksal.
Hemen yeşil formayı giyiyorsunuz. Canlı yayındasınız efendim.
Çok heyecanlandım. Ee, Halis Elektronik, Siirt.
Siirt. Halis. Kim o? İnsan evladı la bunlar. İnsan maşallah. Evet, hemen yeşil formayı giyiyorsunuz. Yeşil forma ilk olarak da ilk takımları çıkartalım hemen. on beş dakikalık üç setten oluşuyor. Toplam kırk beş dakika boyunca etkinlik devam ediyor.
Murat Taşçı.
Tebrik ediyoruz vallahi bravo.
Tarık Doğan Prizma Bilgisayar.
Rahat devam. Evet, hazır mıyız efendim? Başlıyoruz. Evet, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımıza bir alkış alkışlarla. Seyirci uyumu. Evet. İlk servis atışını Yönetim Kurulu Başkanı yapıyor. Servis sesi, zil sesi duyuldu. İlk servis yapıldı. Karşıda mavi takım çok hızlı. Kamış Mali, Çakmak Celal. Bravo. Ultra Aslanlar on bir, Novok sekiz. Güzel savaş. Evet, on ve sekiz. Şimdi isimleri söyleyeceğiz.
Teknik direktörler birazdan konuşma yapacaklar. Yugoslav teknik direktör Sosako.
Ee, yani Volvox ekibi çok ağır kalıyor. yetmiş seksen kilo. Ee, o nedenle de karşılaşmada bakalım göreceğiz neler olacağını.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Mikrofonlarınız İstanbul'da. Evet. Volvox'a güzel bir atak yaptı.
Volvox on üç, Ultra Aslanlar yirmi bir.
Ultra Aslanlar ilk sette önde götürüyor, yirmi iki aldı.
Yeşiller aldı.
Aytekin, sorar mısın? Takım mı? Takım olmak diye bir şey var. Başka var mı bundan sonra? Bana kastı var abi.
Atan yirmi yedi, karşılayan on dört. Atan takım yirmi altı, karşılayan takım kırk dokuz.